Evet arkadaşlar, yine e, eylemsizlik momenti sorusu çözmeye devam edelim. Elimde bir tane disk var. Buna e, <clears throat> disk, daha doğrusu daire diyelim, disk. Bu e, iki boyutlu. Zaten e, şöyle bir şey var. İki boyutlu bir şeyle uğraşıyorum. O zaman bunun da yük yoğunluğu, yani e, birim <clears throat> alana düşen yük miktarı sigma diye gösteriyoruz. Nasıl bir boyutta alfa, e, lambda diye gösteriyorsak burada sigma diye gösteriyoruz. Şimdi bana bunu değişkenli bir şey olarak vermiş. Bunu bir çubuk sorusunda da görmüştük. Bana söylediği şey Z etrafındaki eylemsizlik momenti nedir? Şimdi bunu yapmak için ilk başta şöyle bir çizim yapalım. Bakın bir tane e, daire çiziyorum. İçine bir tane de şöyle bir daire çiziyorum. Bakın. Daire neler nelerden oluşuyordu? Çemberlerden oluşuyordu. Buna diyorum ki e, radiusu R olsun, yani yarıçapı. Şu kalınlığa da D R diyeyim. D R. İşte bu şu e, şunları toplayacağım. E, çevresinin uzunluğu iki pi r olan, çevresinin uzunluğu iki pi r olan, e, kalınlığı da D R olan e, çemberleri toplayıp daire elde edeceğim. Disk elde edeceğim. O zaman e, bunun küçücük parçasına D M diyelim. Şimdi ilk önce M'i bulalım, sonra I'yi bulalım. Dediğim gibi bunu böyle küçük e, şöyle yazalım. Bu R burada olsun. Bunu böyle küçük R'lere böldüm. Ve bunları çözeceğim. Bakın e, eylemsizlik momentini çözeceğim için buraya D, R demem daha mantıklı. Çünkü burası R, şurasının da kalınlığı D R. İşte burada D M var. D M var. D M. Yani birim kütle, e, integre edeceğim kütle var. Kalınlığı D R. Şimdi bunun üzerinden toplayacağım. İlk önce bir M'i bulalım. M nedir? M eşittir integral D M. O da eşittir. Bakın sigma iki boyutlu yük yoğunluğu yazalım. İntegral sigma. Bakın buradan ne geliyor? Çemberin uzunluğu ne? Ee, çevresi iki pi r. iki pi r çemberin uzunluğu, e, çevresi. iki pi r çemberin çevresi. Bir de onu D R ile çarparım. Bu da bana neyi verir? iki pi r çemberin çevresi. Bir de bunu D R ile çarparsam o bana diğer kalınlığında bir çemberin alanını verir. Bunu güzelce bir yazayım. Ee, iki pi r D R. İşte bu bana neyi verdi? D'yi verdi. Yani e, çemberi diğer kadar kalınlaştırdıktan sonra o sonsuz tane çemberi toplayacağım ve bana neyi verecek? Bir tane diski verecek. Sigma iki pi r d r. Güzel. M eşittir. Sigma'yı da içine yazıyorum. Alfa, alfa ve iki pi'yi dışarı çıkalım, e, çıkaralım. iki pi integral sıfırdan büyük R, çünkü toplam kütleye gidiyorum. R kare, e, R kare D R D R. Buradan o zaman M ne çıkacak? M eşittir.
M eşittir ne çıkacak? Daha doğrusu bunu aşağı yazsak bizim için daha iyi olabilir. M ne çıkacak buradan? M eşittir iki pi alfa r küp bölü üç. Tamam. M'i bulduk. Bak dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey. Daha da düzgün göstereyim bunu. Bakın çemberin uzunluğu iki pi r. Görüyorsunuz küçük r yarıçapı olarak seçtim. iki pi r çemberin uzunluğu, kalınlığı da diğer. İşte bunun toplamı bana neyi verdi? D A'yi verdi. Şimdi e, lambda bir boyunu, e, boyu, e, boyutlu yük yoğunluğuydu. Sigma iki. O zaman M'i bulduk buradan. Tamam, çok güzel. Bunu bulduktan sonra I'yi nasıl bulacağız? I'nın formülünü yazalım. I'nın formülünü yazarken de şöyle yazarım. I eşittir. Bakın bunu boşuna yazmadım. I Z. I Z eşittir. Bakın görüyorsunuz R vardı. Şurada D M var. Ne yazacağım o zaman? Şu D M'i de düzelteyim de. R vardı. Şurada da D M var. Bakın R kadar, küçük R kadar yarı çapı var. Demek ki dönme noktasına olan uzaklık küçük R. O zaman şöyle yazacağım. R kare D M. R kare D M. Tamam, çok güzel. R kare D M. Tamam, onu yazdıktan sonra artık inertia'yı, hani eylemsizlik momentini bulabiliriz. Şu alttaki şekil dediğim gibi e, silebilirim. Çünkü onunla ilgili herhangi bir iş yap, e, yapmayacağım artık. Ama fark etmez. İsterseniz şu e, üstteki şekli de silebilirim. Fark etmez ama alttakini sileyim. Dediğim gibi bakın şu şekle bir daha bakın. İlk önce küçük bir çembere böldüm. R e, değişkenli yarıçaplı olan. Ondan sonra D R'la kalınlaştırdım. Hepsini toplayıp bir disk elde edeceğim. Bu onun D A'yi. Şimdi o zaman şuna bakalım. Disk için dedik. Şimdi o zaman şuna gelelim. Bakın R kadar yarıçapı var. Ee, küçük R kadar. Onu e, büyüye kadar götüreceğim. Şimdi I Z I Z eşittir. Dönme noktasına olan uzaklığı R'dı. R kare R'dı zaten. R kare R kare çarpı D M. D M'yi de şuradan yazalım. Sigma iki pi R D R, bu D A'lik kısmını veriyordu. Sigma'yı da yerine yazalım. Sıfırdan büyük R'ye e, alfayı, hatta alfa ve iki pi'leri dışarı çıkarabiliriz. I Z. I Z eşittir. Alfayı da dışarı çıkaralım. Alfa ve iki pi'yi de dışarı çıkaralım. Alfa iki pi sıfırdan R'ye. Bakın M'i buldum. Niye kullanacağım onu birazdan göstereceğim size. Şurada P noktası diyelim. Buraya da P noktası diyelim. Çünkü bir de uçtan döndüreceğim. Şimdi bu merkezden dönüyor. Bir de uçtan dönünce ne olacak diye. R kare. Sigma'nın içinde bir tane R var. Alfa R çünkü. Sigma'nın içinde R var. Ondan sonra e, buradan da bir R geliyor. R kare R üç, R üzeri dört. R üzeri dört D R. O zaman I Z ne çıkar buradan? I Z eşittir iki pi A, alfa R üzeri beş bölü beş.
I Z'yi de bulduk buradan. Dediğim gibi bakın alfanın içinde bir R var. iki pi r dr bu bana D'yi vermişti. D'yi vermişti. Buradan bir tane buldum. Sigma'nın içinde de bir tane var. Bir burada. Bir sigma'nın içinde iki. İki tane de burada r üzeri dört. E onu da yerine yazdığımız zaman onu da yerine yazdığımız zaman I Z'yi bulduk. Şimdi bana bakın I Z'yi buldum ama benden bir de diyor ki I P'yi bul. Şimdi onu başta söylemeyi unuttum ama mesela bir de uca, uca doğru döndürürsek ne olacak? M'i biliyorum. Bakın burada yazdım M'i. M'i size bulmuştum burada. iki pi alfa r küp bölü üç. Şimdi bir de P noktasını yani şu, e, ekseni şuraya koysak ne olacak? Direkt mesela ekseni ucuna göre döndürüyorum. Yani omega ile ucundan döndürüyorum. Tam merkezinden değil. Paralel aksis bize ne söylüyordu? I P yani ucundan döndürme eşittir. Buranın tamamı R eşittir. Merkez, center of mass, kütle merkezinin eylemsizlik momenti artı M R kare. Dönme noktasına uzaklık R olduğu için ne diyor bana? Ucuna göre döndürürsen bir e, kütle merkezinin inertiasını, e, eylemsizlik momentini alırsın. Bu da zaten I Z'yi veriyor tam ortadan döndürdüğümüz için. O zaten kütle merkezi ortada. Bir de kütle merkezinde bütün kütle toplanır zaten. Onun da e, eksene, bu döndürdüğün yere olan uzaklığı da R'ydi zaten. Onu da aldık. Şimdi o zaman I P'yi bulalım. I P eşittir I Z artı M R kare. Çünkü I Z dediğimiz şey zaten e, I Z dediğimiz şey kütle merkezinin eylemsizlik momentiydi. O zaman yazabiliriz. Şimdi bakın I Z'yi biliyoruz. Bunu da yerine koyarsam ne gelecek? Ee, I P eşittir. Buradan bakın iki pi alfalar dışarı. iki pi alfa r kare r üzeri beşler dışarıda. bir bölü üç artı bir bölü beş. Buradan da direkt şuraya getirip yazabilirim. I P üç, beş, sekiz. üç, beş, sekiz, on altı. on altı pi bölü on beş alfa r üzeri beş. Yani diyor ki bana bakın ilk önce ben kütleyi nasıl niye buldum? Ee, oradan kütleyi niye buldum? Kütleyi şuradan bulmuştuk. Ee, M eşittir integral D M'den bulduk. Ee, iki boyutlu olduğu için e, sigma'yı kullandık. Ee, sigma yük yoğunluğunu kullandık. Sigma eşittir alfa R idi. Değişken bir şeydi. Onu kullandık. Bakın böyle sorularda dediğim gibi paralel aksis kullanmanız gerekebilir. Ucuna göre döndürme, kendine göre döndürme. Hani hem merkeze göre döndürme yapar hem ucuna göre. Ucuna göre döndürme eşittir merkeze göre döndür, merkeze göre e, eylemsizlik momenti artı bütün kütle merkezde toplanacağı için onun dönme noktasına olan uzaklığını alırız. Buradan da işte on altı pi bölü on beş, on altı pi bölü on beş e, alfa R üzeri beş çıkıyor. Bakın bu tarz soruları, değişken soruları çözerken tekrar e, şurayı sileyim göstereyim. I P'yi bulduk. I P'yi bulduk. Burada hani e, şunu göstermek istiyorum. Elimde bir tane disk olur. Bunu küçük parçalara ayırırım. Burası R. Şu kalınlıkta D R olur. D R olur. Anlatabiliyor muyum? O zaman diyorum ki bu çemberleri toplayacağım. iki pi R çemberin uzunluğu, D R'da kalınlığı toplam bu bize D'yi verir. Bu kadar basit. Diski çemberlerin üzerinden toplayarak bulursunuz. Disk demek sonsuz uzunlukta çember demek. Ee, dediğim gibi bakın bu tarz soruları çözerken bir size normal merkeze göre döndürme verir, bir uca göre döndürme verir. O zaman merkeze göre döndürmeyi buluruz. Sonra toplam kütleyi hesapladıktan sonra burada hesapladığım gibi integral e, D M'den hesapladığım gibi buradan D M'i de bulurken dediğim gibi şöyle yazalım. D M eşittir sigma iki pi r d r. Çünkü bu diskin alanı, e, yüzey alanı, bu da sigma. Nasıl olsa bunlar hani bildiğimiz formüller, sadece yerine koyacaksınız, ondan sonra bulacaksınız. Uca göre döndürme eşittir kütle merkezine göre döndürme artı kütle merkezindeki bütün kütle toplanıyor çarpı r kare. Yani uca, yani artık nereye referans alırsak ona olan uzaklık. Burası ucuna göre döndürdüğün için bunun tamamı R idi. Lütfen bakın bu tarz soruları e, paralel aksisten falan da gösteriyoruz. Paralel aksis falan da e, kullanarak çözüyoruz. Lütfen bu soruları çözerken dikkat edin. Böyle kütlesi değişken sorular gelebilir. E, çubukta yapmıştım. Şimdi diskte de yaptım. Bundan sonra artık e, eylemsizlik momenti hesaplamayacağım. Artık onların uygulamasıyla ilgili soru çözeceğim. İşte kaymadan yuvarlanmalar veya daha zor sorular. Normal sorular çözeceğim. beş altı tane de, ondan sonra zor sorular çözeceğim. on altı on yedi videoda bu dersi tamamlamış olacağız bu konuyu en azından. Bu bizim bugünlük ilk sorumuzdu. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.